Zihniniz unutabilir, kalbiniz affedebilir ama bedeniniz hatırlar. Özellikle de fasyanız. Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Merve. Bugün size belki de bedeniniz hakkında hiç duymadığınız bir gerçeği paylaşacağım. Vücudumuzun her noktasını saran, kasları, organları ve sinirleri bir arada tutan görünmez bir bağ dokusu ağı var. Fasya. Modern anatomi yıllarca fasyayı sadece bedenin ambalajı olarak gördü. Ama son 20 yılda yapılan araştırmalar fasyanın aslında bir iletişim ağı olduğunu ortaya koydu. Profesör Doktor Robert Schleip ve 2012'de Complementary Medicine Research dergisinde yayınlanan çalışması fasyanın sinir uçlarıyla dolu olduğunu ve travma hafızasına aktif olarak katıldığını gösterdi. Ve işin ilginç tarafı şu ki, fasya yaşadığınız duygusal ve fiziksel travmaları lif lif örüyor. Yani bedeninizde bir yerde, hatta birçok yerde sıkışmış birçok hikaye, travma, anı kayıtları olabilir. Peki, travmalar fasyada nasıl saklanıyor? Bunlardan bahsedelim isterseniz. Travma sadece zihinde olmaz, aslında ilk önce bedende başlar. Beyin tehlike algıladığında sempatik sinir sistemini devreye sokar, kaslarınız kasılır, nefesiniz kısalır ve fasyanız gerilir. Bir hayatta kalma mekanizmasıdır aslında. Ama sorun şu ki, eğer bu gerginlik boşaltılmazsa fasya bu hali somatik hafıza olarak saklar. Yani travma bir bedensel anı haline gelir. Van der Kolk'un ünlü kitabı The Body Keeps Score bunu çok net anlatır. Travma yaşandığında beyin susar ama beden konuşmaya devam eder. Spiritüel geleneklerde bu bilgiyi binlerce yıldır biliyordu. Yoga, Qigong, Sufi zikirleri hepsinde bedende enerji düğümleri kavramı vardır. Fasya adeta auranızın fiziksel iz düşümü gibi enerjiyi taşır ve tıkar. Şimdi size küçük bir soru soracağım. Bedeninizde sürekli gergin hissettiğiniz bir yer var mı? Boynunuz, beliniz ya da göğsünüzün tam ortası. Belki de sadece bu bir kas değil, orada hatırlamadığınız, dokunulmamış bir anı kaydıdır. Peki, fasya örgüsünü nasıl çözebiliriz? Fasya sadece travmayı saklamakla kalmıyor, aynı zamanda onu çözme kapasitesine de sahiptir. Nasıl mı? Ona nazikçe, bilinçli bir şekilde dokunarak. Bilimsel araştırmalar fasyanın yavaş ve derin baskıyla, düzenli nefes çalışmalarıyla ve spiral hareketlerle gevşediğini gösteriyor.
Journal of the Bodywork and Movement Therapies. Bu gevşeme sinir sistemini regüle eder, stres hormonlarını azaltır ve duygusal dengeyi yeniden kurar. Spiritüel açıdan baktığımızda ise fasya çözüldüğünde bedeninizde alanlar açılır ve bu alan daha yüksek bilinç durumlarına açılan adeta bir kapıdır. Çünkü sıkışmış enerji serbest kaldığında yaşam enerjiniz yeniden akmaya başlar. Şimdi sizinle minik bir egzersiz yapalım istiyorum. Bulunduğunuz yerde dik bir şekilde oturun veya ayakta durun. Derin bir nefes alın. Omuzlarınızı yavaşça geriye ve aşağıya doğru dairesel hareketlerle çevirin. Şimdi bedende oluşan hissi fark edin. Belki ufak bir sıcaklık, belki hafif bir rahatlama. İşte bu örgünün ilk ilmiklerinin çözülmesi belki de. Peki, kendine ve başkasına fasya üzerinden nasıl fayda sağlayabilirsin? Fasya çalışmasıyla yıllardır saklı olan travmaların çözülmesi sadece bedeni değil, duygusal dayanıklılığı da güçlendirir. Birçok kişi düzenli fasya gevşetme çalışmaları sayesinde anksiyete seviyelerinin azaldığını, uyku kalitelerinin arttığını ve duygusal tepkilerinin dengelendiğini bildiriyor. Dokunma temelli terapiler, partner stretching veya basit bir sarılma bile karşınızdaki kişinin fasyasında güven duygusu yaratıyor. Charles'ın 1995 yılında yaptığı çalışmaya göre compassion fatigue diye tanımladığı şefkat yorgunluğu aslında yardım eden kişilerin travmayı kendine yüklemesiyle oluşuyor. Yani burada başkalarına şefkat göstermek için gösterdiğimiz aşırı fedakarlık davranışlarının bir süre sonra bizim üzerimizde oluşturacağı şefkat yorgunluğuna da ekstra dikkat çekmek istiyorum. Birçok spiritüel öğretide bu denge çok önemlidir. Sufi dervişlerinin sema hareketleri hem kendi fasyalarını hem de evrensel enerji alanı dengelemeye yöneliktir. Taoist spiral hareketler ise enerji ağını yeniden örmek ve akışı sağlamak için yapılır. Peki fasya sadece bedeninizin değil, tüm yaşamınızın kayıt defteri ise? Ben buna ruhun sessiz tapınağı diyorum aslında. Her ilmek bir anı, her düğüm çözülmeyi bekleyen bir hikaye. Ona iyi baktığınızda sadece kendinize değil, dokunduğunuz herkese fayda sağlarsınız. Bugün sizden küçük bir şey istiyorum.
Elinizi bedeninizin en gergin hissettiğiniz yerine koyun. Derin bir nefes alın ve oraya seni duyuyorum deyin. Çünkü bazen iyileşme sadece fark etmekle başlar. Ve bazen en büyük fayda önce insanın kendi bedeninin sessiz tanığını dinlemektir. Şimdi sizinle beraber bu fasyamızda sıkışmış kalmış enerjileri rahatlamak için bir küçük seans yapacağız. Şimdi kendinizi rahat hissettirdiğiniz bir yere uzanın. Göz bandı kullanabilirsiniz. Gözlerinizi kapatın ve derin nefesler alıp vermeye başlayın. Burada benimle birlikte güvende olduğunuzu asla unutmayın. Derin nefesler alın verin ve bedeninize tüm farkındalığınızı getirin. Ellerinizi, kollarınızı ve sırtınızı hissedin. Göğsünüze ve karnınıza dolan havayı fark edin. Bacaklarınızın, ayaklarınızın ve kalçanızın rahatlamasına izin verin. Derin bir nefes alın ve rahatça geri verin. Şu an buraya kendi ışık takımımı ve sizin ışık takımınızı davet ediyorum. Bugün burada bunu izleyen özel kolektif için fasyada tıkanmış olan bedenin bütün bölgelerindeki travmaların temizlenmesini talep ediyoruz. Güvende olduğunuzu unutmayın. Sadece enerjiyi kabul ediyorum demeniz yeterli.
Shita kariya pakariya shiyete kariya pariya kariya shiyete kariya maka Koriya shiyete kariya pakariya shita kariya shiya kariya mukariya tikariya shiyete Kiyariya makariya shita kariya pakariya shiyeri kariya makariya shita pakariya shita pakariya shita kariya makariya shita kiyariya makariya niyariya pakariya shita koriya makariya shiyetika kariya pakariya shita koriya makariya shiyete kariya makariya shiyete kariya shiyete Korea pokariya shiyete kariya mokariya shitaka Korea shiyete kariya makariya shita korea shiyete kariya mokariya maka Shitiki ariya makariya shiyete kariya horia shiyete kariya maria shiyete ariya mokariya kariya shitiki ariya horia makaria nia shiyate kariya moria shiyete ka horia shi.
Şimdi kendinizi hazır hissettiğinizde yavaşça ellerinizi, ayaklarınızı hareket ettirebilirsiniz. Ayaklarınızın altından dünyanın merkezine inen, dünyanın çekirdeğine inen kristalize beyaz ışığın, bembeyaz bu parlak ışığın bütün bedeninize dolduğunu fark edin. Bu ışığın bütün bedeninizi canlandırdığını, sizi dünyayla tekrar bağlantıya geçirdiğini ve burada güvende olduğunuzu hatırladığınızı fark edin. Buraya neden geldiğinizi hatırlıyor ve burada size sunulmuş olan bütün deneyimlerin içindeki bilgelikleri görmeyi seçin. Burada asla yalnız değilsiniz. Burada sizler için seçilmiş olan melekleriniz, rehberleriniz, sizin kendi takımınız her zaman sizlere yardım etmek için hazır. Burada asla güvende olduğunuzu unutmayın. Şimdi derin nefesler alarak vererek, şimdi derin nefesler alıp vererek buraya kendinizi canlanmış, enerjik, mutluluğu ve dengeli bir şekilde geri getirmeye hazırlanın. Kendinizi hazır hissettiğinizde gözlerinizi açabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Ayrıca bu çalışmayı beğendiyseniz içeriği beğenip takip etmeyi unutmayın lütfen.